Arkadaşlar hepinize Muğla'dan merhabalar. Koç Fest olarak ilk Muğla'dan başladık. Arkadaşlar herkes eğleniyor şu anda gördüğünüz üzere. Hemen bir arkadaşın yanına gidelim. Beko Süper Basket'te bakalım kimler eğlenecek. Nasıl eğleniyor musun?
Evet.
Yağmura rağmen, yağmura rağmen buradasın sıra bekliyorsun.
Aynen aynen turnuvayı bekliyorum.
İlk oyun mu? İlk oynayacağın oyun mu?
Ee, evet aynen. Yeni geldim. Oyun sayılmaz.
Hangi oyun oynadınız?
O çok oynamışım.
Ama ben, o oynamış bir şey.
Seninle Koç Fest'te spor, müzik, eğlence. Tüm kampüs ayağa kalksın. Koç Fest'e gel, Koç Fest'e. Zaman dursun ortam aksın. Koç Fest'e gel.
Yeni Fiesta ile 24 saat standımızdayız. Biliyorsunuz bu standta fotoğraflarımızı çektiriyoruz Fiesta ile. Arkada istedikleri yere gidiyorlar arkadaşlar. Onlara fotoğraflarını hediye ediyoruz. Bakalım hangi arkadaşlarımız Fiesta ile 24 saat geçirecekmiş. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ben deyim teşekkür ederim. Ford Fiesta ile galiba fotoğraf çektireceksin.
Evet, sıra bekliyorum şu an.
Hangi şehri seçtin?
Seç.
Hangi ülkeyi seçtin? Gel beraber seçelim.
Japonya'yı seçeceğim.
Nereler var?
Japonya.
Japonya'yı mı düşünüyorsun? Ama Japonya yokmuş ki. Ha varmış evet. Hangisi? Arkadaşlar Buki ile dünyanın dansını yapıyorlar. Bakın. Kankan yapıyor. Bu kadar ruhsuz oynanır mı bu şey?
Abi tuşları karıştırıyorum. Ben ne
Elleri böyle yapmam lazım kardeş. Evet. Gördüğünüz üzere dün benim dans ettiğim gibi herkes dans edemiyor. Ama olsun. Biz yine de Buki ile dans etmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar Koç Fest turumuz devam ediyor. Şu anda Yapı Kredi Play ile Dijital Free Kick yarışmasındayız. Ee, oyununda diyelim daha doğrusu. Arkadaşlarınız gördüğünüz üzere bu konsol üzerinden şut çekiyorlar, gol atıyorlar. Gol atana ne hediye veriyoruz?
Gol atan Hediye vermiyoruz. Turnuvamızda birinci olana Şampiyonlar Ligi özel para ödülünü veriyoruz. Ve üstünde de Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde yapmış olduğu maçların tarihi ve maçların yaptığı rakiplerin isimleri yazıyor. Hani Galatasaraylılar için güzel bir hediye. Herkese tavsiye ederiz bu turnuvaya katılmasını.
Ciddi olamazsın. Gerçekten çok iyi arkadaşlar gördüğünüz üzere. O zaman bu sırayı anlama, anlıyoruz yani. Gerçekten bu sıranın neden olduğunu anlıyoruz. Evet arkadaşlar şu an model konseri tam ortasındayız. Arkamda modeli çok seven arkadaşlar var. Sahnenin en önünü kapmışlar. Onlarla beraberiz. Biraz konuşalım. Arkadaşlar modeli seviyor muyuz?
Evet.
Ne kadar seviyoruz?
Çok.
Uyudum bu gece. Gezinirken yerim doldu bir anda. Türkçe kokusuyla.